Arkadaşlar merhabalar, ben Yavuz. Bugün sizlerle birlikte solo suyou yapacağız. Normalde orman oynanması gereken karakter de soloda pek tercih edilmeyen bir karakter. Sebeplerini şu şekilde açıklayayım size arkadaşlar. Profesyonel tercihlerde görmüş olduğunuz gibi genellikle orman koridorları için tercih ediliyor arkadaşlar. Çoğu kimse maalesef ki koridor olarak oynamayı tercih etmiyor. Daha çok orman koridoru olarak oynamayı çalışıyor. Aslında işin amacını söyleyeyim mi size? Şu üstteki eleman var ya, kadın bozuntusu olan gerizekalımız. İşte o arkadaşımız 160 maçıyla işte ben Türkiye sıralamasında şu sıralamaya çıktım diyor. En sonunda ağzımı bozduracak şu kadınlar ama büyük ihtimal ya dayak istiyorlar ya da hakikaten oyunda hakikaten gerizekalılar. İki main'i var. Sadece Angela bir de Carmilla oynamaya çalışıyor. Angela'yı da rakip aldıktan sonra ise da dedi ki Carmilla kaldı. Şimdi rakibe şunları kesmeye çalışacakmış. Yardımlaşmaya çalışacakmış. Bir maç attım Suyou ile iptal ettim o videoyu. Sebebini de şu şekilde anlatayım size arkadaşlar. Daha rahat anlarsınız beni. Bildiğiniz üzere o maçta da yaklaşık bir 8 kill aldım.
Suyou'nun adıyla kötülüğü bertaraf edeceğim.
2 kere öldüm. 15 asist yaptım. Ama takım orman ne kaplumbağa ne lord filan alabildi.
Sona erdiğimde kendimi bu dünyanın güzelliklerine bırakacağım.
O şekilde kaybettik. Yaklaşık maç 28 dakika sürdü. Paylaşmak isterim de maalesef onunla uğraşacak halim yok maalesef.
Rüzgarın tadını çıkarmaktan daha güzel ne olabilir?
Şimdi bir yandan da ben bunu şeyde oynadığım için, adınızı siz söyleyin. Şöyle test serverında oynadığım için daha rahat oynayabilirim belki. İşte XP koridorunda oynamamı sevmememin sebebi işte bu tür
Bu maskeyi taktığımda
oyuncular sürekli sadece çalı bağımıyla oynuyorlar. Bu da beni sıkıyor. Aşırı sıkıyor yani. Gördüğünüz gibi. Bu. Sıkıyor yani. Çalıdan çıkmayan rakiple ben oyun oynayamıyorum işte. Sorun orada.
ölüm korkulacak bir şey değil.
Bakayım kim aldı? Mid almış kill'i. Angela keser. İyi, güzel yapmış. Zaten XP hiçbir zaman gelmeyeceklerini bildiğim için kafam rahat. Gank mank atmayı düşünmezler çünkü. Geçtiğim koridorların dışına gank atmayı seviyor maalesef ki. Ya bu saatten sonra gelme gelme, hiç gelme.
Gelme oğlum, kili beleşten ben de almasını bilirim. Bak ben de bilirim ki beleşten kill almasını ben de bilirim anasını satayım. Malum olan kili salmaktır. Ama yok. Salmamayı daha çok uygun görüyorlar.
Bir banyo ne giderdi ama.
Çok merak ediyorum ama. Bu kaşara oyunu kim yüklettirdi? Hiç şaşırtmadı.
Kalbin istediğin kadar özgür olsun, içinde huzur olmadıktan sonra.
Evet. Paco 3 kill mi oldu? Evet, tamam. Carmilla bir boka yaramayacak. Karakterin bir türlü yetenekleri de bitmiyor. İşin kötü tarafı orada. Karakterin bir türlü yeteneği bitmiyor. Şu an Carmilla'nın ne yapmaya çalıştığını da anlamış değilim pek.
Evim hala ufkun
Onu söyleyeyim. Sadece avel avel dolanıyor etrafta. Biraz izleyeyim. Demiştim zaten bana gelmeyeceklerini biliyorum ben direkt. Skill'leri bitmemesinin sebebini de anlamıyorum şu Paco'nun. Ben aldığım zaman yaklaşık bir 7-8 saniye sürüyor skill'leri. İşin kötü dediğim gibi XP'ye geçerim, altın koridoru mid'e giderler.
Ve yine fani düzlemdeyim.
Mid'e geçerim, XP ile altın koridoruna gank atarlar. Altına geçerim, XP ile mid'e gank atarlar. Demek ki bu işin içinde bir iş varmış. Gördüğünüz gibi Esmeralda var sanki karşımda. Yani bu oğlum sizler de ben ölünce gelmenizin de bir manası yok. Şunu algılayın ya. Tam adamı da içine girdi. Mecbur bu şekilde keseceğim.
Korkuyla geldim ve onunla öldüm.
Bakalım ne yapacaklar. Öldü mü? Ölecek.
Barış olmadığında kahramanlık hikayelerinin bir anlamı da olmaz.
Gelmeye niyeti yok onun.
Şimdi sıcak bir ilahi gazapla yüzleş.
Carmilla 0-1. Gayet güzel hocam. Beğendim bu salaklığını.
İnsanların inançları olmasaydı bugün burada onların koruyucusu olamazdım.
Evet. Gene kill aldı bizimkisi.
Ne efsanevi bir eser. Gözlerimi açtığım bu dünya hiçbir şanın erişemeyeceği bir hazine.
Vallahi XP uyur canım, kusura bakma. Siz gank atmazken iyi, <laughs> ben gank atmaya gelirken uyuyor oluyoruz. Çok güzelmiş düşüncesi ya. Ben bayıldım bu arkadaşın zekasına.
İnsanların inançları olmasaydı bugün burada onların koruyucusu olamazdım. Bu maskeyi taktığımda tüm korkular
Bu kadar. İlk aslında şeyi çıkmış olsaydım ikinci baltayı daha çok işime yarayacaktı ama. Aşağısı yol geçen anı oldu zaten.
İnsanların inançları olmasaydı bugün burada onların koruyucusu olamazdım. Rüzgar gibi es, dağ gibi.
Evet, ultisini de güzel doşladık da bu herif kasmış. Dünyanın farkını açmış zaten. Hala altına gank atıyorlar misal ki bak, hala altına gank atıyorlar. İşte ben bundan nefret ediyorum. Altına ben geçtiğim zaman sana niye gank atmıyorsunuz acaba?
Ölüm korkulacak bir şey değil.
Ben yokum koridorda gank atıyorlar.
Kalkmakla yorulma.
Git ve huzura eriş.
Change aşağının diğerini de açmış. Daha ne açacak çocuk? Ha bana yar diyor. Yar Rabbi. Şimdi sana bir yaracağım.
Yükselişime tanık ol.
Ya tabii 3 kişi. Yok 4 kişi pardon. <laughs> Çok güzel abicim. Çok güzel. 4 kişi. Ah ah ah. Bazen salak olmak da güzel oluyor biliyor musunuz? Salağa yatmak, mala yatmak çok güzel oluyor ya. Ben hayatımda bu kadar salak bir insan evladı görmedim ya. Bunları büyük ihtimal sayıyla verseler bu kadar şey olmaz ha. Şans olmaz.
Ve yine fani düzlemdeyim.
Hı. Carmilla gene mi öldün? Aferin koçum. Neye öldün oğlum? Kemer çıkmış. <laughs> Geri zekalım benim. Yakışıklı sürtüm. Ne yap? Baku geldi gene. Gene 3 kişi. <laughs> Gene 3 kişi. Gene 3 kişi. Çok güzel abicim. Gene 3 kişi. İşin saçma tarafı da ne biliyor musunuz? Ben öldükten sonra rakip mala bağlıyor. Niye acaba? <laughs> Kendimi övmek gibi değil ha. Harbi bak ben ne zaman sıralı maçlarda girdiğim zaman bu olay gerçekleşiyor ya.
Ölüm korkulacak bir şey değil.
Bir örnek daha yapalım misal ki. Şu mutsuzluk çıkacağım lan manyak iş ya. Misal ki bakayım bunun saldırı hızı build'i var. Oraya gülüm girdin. Kestik. Hasar muazzam da takım muazzam değil işte.
İlahi gazapla yüzleş.
Misal Lord'a girmişiz. Adam gidiyor fight yapmaya. Ne diyeyim ben bu herife?
Bizim için yolu aç. İnsanların inançları olmasaydı bugün burada onların koruyucusu olamazdım.
Mavisini almış.
Ruhun huzur bulsun.
İşte dediğim bu gölgesi illa beni buluyor yani.
Çağırıyorlar.
Usturuplu ya. Evet. Bakalım ne yapacaklar. Banet yine ultiyi açtı. Gene öldü.
Ve yine fani düzlemdeyim.
Hayabusa'da muazzam bir ulti daha gördük. Carmilla'yı izliyoruz biz. Asıl amaç o. Carmilla. Carmilla'nın hiçbir işe yaramadığını zaten anlayabiliyoruz. Hemen ulti atıyor bir de çocuğum benim.
Kalbin istediği kadar özgür olsun, içinde huzur olmadıktan sonra nafile.
Şunu da çıkacağız. Bunun skill'leri döndü. Stun atmadan da ölmez bu.
Rüzgar gibi es, dağ gibi. Kalkmakla yorma kendini. Git ve huzura eriş.
Alma yavrum, alma alma. 130 maçlık bir Angela şeyin, neydi onun adı? Carmilla'nın asiste <laughs> ihtiyacı nerede görürsün?
Kaçtı mı lan o çocuk? Bunun da bariyeri var. Kolay kolay da alamayız. Muazzam. <laughs> Süper. Yemediğim bir şey kalmadı herhalde. Savaş amblemiyle girsem daha iyiydi de teke tek de alırım dedim. Yok, alamadık hiçbir şey. Mavisi çıkıyor bunun.
İnsanların inançları olmasaydı bugün burada onların koruyucusu olamazdı.
Tamam. Mavisini de kırmızısını da çaldık. Ama vere de ölmeyek.
Musibete yer yok.
Ne kadar kaldı? Daha 300 gold.
Demli bir çay eşliğinde rüzgarın tadını çıkarmaktan daha güzel ne olabilir ki?
2'ye ihtiyacım var ya. İşte nefret ettiğim bu. Görüş vermeyen bir tankla en fazla bu kadar olabiliyor hocam. Dolaşıyor yani. Dolaşımın D'sini bu şekilde algılıyor herhalde arkadaş. Ama klasik işte, ne diyeyim. Her bir boku benim yapmam lazım tabii. Ya Banet ikinci killini mi aldı? Yok, dördüncü killini ne zaman aldı acaba? Vallahi Change'in ne yapmaya çalıştığını da anlamış değilim ha. 0-5 gitti koca maç. Şimdi bu tipler maç kazandı misal ki.
Korkulacak bir şey değil.
Ne diyeyim ben şimdi buna? Bir şey diyebilir miyim? Kızın 130 maçı var diyorum. Bak 130. 130 maçı var Carmilla ile support'a geçeceğini istiyor. Diyor ki sana. Ben bir tek bunu biliyorum. E counter'ı gelirse yapacak bir şey yok. Bir tek bu biliyor. Değişik. Vallahi değişik. Gördün mü? <laughs> Değişik yapılar lan. Bak. Bir de main olduğunu ifade etmek için Carmilla PP'si koymuş. Bakayım Moonton gene yapacağını yapmış mı?
Aşk kan gibidir.
Evet yapmış. Bu kadar benimsem amına koyayım bu Carmilla'yı.
Tüyü dikti. <laughs> Tüyü çok güzel dikti. Ne bakayım şu Carmilla'ya, hadi bakalım. 177 maç. Bak beni üzerindeki kahraman gücü de ilgilendirmiyor. İsterse orada bir yazsın, beni ilgilendirmiyor. Benim maç sayısı ilgilendirir hocam. Baştan söyleyeyim. Benim maç sayısı bu oyunda ilgilendirir. Maç sayısını görürsem tamam, benim için yeterlidir. Benden fazla maç sayısı varsa tamam, o beni ilgilendirir. Derim ki tamam, bu adam biliyor derim. Ama 130 maçta benim karşıma gelip ben bu karakteri alacağım 130 maçta deme bana. Deme yani. Son olarak da şunlardan biraz bahsedeyim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Discord'un kapanmasından ötürü birçok içerik üreticisi maalesef ki elmaslarını daha alamadı arkadaşlar. Ben de zaten durumumu genellikle Moonton'a bağlayarak şu anlık yaşamaya çalışıyorum. Yani yaklaşık 2 aydır diyeyim. Siz o şekilde anlayın. Bu 3. ayımda yaklaşık şu an alacağım elması hala bekliyorum. Discord kapandığından ötürü maalesef ki. Eğer elmas gelirse bir çekiliş daha yapacağım. Sizlere bunu toplulukta paylaşacağım. Geldiği vakit arkadaşlar, haberiniz olsun. Hatırlatacağım başka bir şey var mı? Bu maçtan pek bir şey çıkmadı. Fark ettim arkadaşlar. 7-7 çok da güzel bir skor değil ama ben zaten maçlarımı kötü de olsa iyi de olsa paylaşmakla mükellefim. Suyou oynanır mı? Oynanır da şu bakımdan oynanır. Takım kötü değilse oynanır. Takım berbatsa yapacağım bir şey de yok. Kendinize iyi bakın ve sonraki maçımıza görüşene dek hoşça kalın. Allah'a emanet olun.